Merhabalar Aslı Hanım, Hatay Çocuk kanalına hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Psikolog Aslı Aydıncı. Aynı zamanda aile danışmanıyım. Çift terapisi yapıyorum. Diğer yandan da çocuklarla masal terapisi ve oyun terapisi üzerinden seanslarımı gerçekleştiriyorum.
Siz aile terapistisiniz ve birçok çiftle veya tek olarak seanslara aldınız. Ortak olarak gördüğünüz sorunlar nelerdir? Bir genelleme yapabilir misiniz?
Şimdi her birey aslında kendi içinde farklı olduğu için benzer problemlerde bile çok farklı şeyler görebiliyoruz. Fakat genelleyecek olursak daha çok tabii ki de iletişimsizlik üzerine. Bunun dışında sadakatsizlikle ilgili aslında problemlerde çok fazla danışan gelebiliyor. Çok ayrı bir şey de söylemek isterim ki eşlerden birinin narsistlik yapıya sahip olduğu ilişki türlerinde de çok fazla problem yaşanabiliyor ve bunu da görüyoruz aslında.
İçinde bulunduğumuz pandemi süreci ilişkileri nasıl etkiledi? Olumlu yönde etkilenme mümkün müdür bu süreçte? Var mıdır böyle gördüğünüz bir örnek?
Pandemi süreci ilişkileri hem olumlu hem de olumsuz etkiledi. Bunlara örnekler üzerinden gitmek isterim. Olumsuz etkiledi çünkü biz insanlar mutluluğumuzu da, mutsuzluğumuzu da, sinirimizi de en yakınımızdaki insandan çıkartırız. Şimdi böyle olunca eşler bu pandemi sürecinin verdiği stresi aslında hep birbirlerinden çıkartma eğiliminde oldular. Aslında şunu kaçırdılar. Stresi çıkartmak farklıydı, stresi paylaşmak farklıydı. Aslında hata bundan kaynaklanıyordu. Yani çiftlerin öncelikle ayırt etmesi gereken şey stresi birbirlerinden çıkartmak değil, streslerini paylaşmak olmalı. Yakınlarını kaybetmek birbirlerini ne kadar sevdiklerini aslında çiftlerimize hatırlattı. Belki de olumlu yanı olarak bundan bahsedebiliriz. Öneriler tabii ki de az önce de söylediğim gibi lütfen o stresi çıkartmakla paylaşmanın farkını anlayalım. Ve şunu aslında düşünmemiz gerekiyor. Birbirimizden stresimizi çıkartacağımız değil, birbirimizin yanında birbirimize destek olmamız gereken bir zamandayız. Yani bunu oturtturmamız gerekiyor ki e, ilişkimiz sağlıklı bir şekilde devam edebilsin. Bazen yaşanan daha başka sorunlardan dolayı veya geçmişten gelen sorunlardan dolayı bu iletişim sağlanamayabiliyor. Eğer böyle bir durum yaşayan varsa da bir uzmana başvurmasını tavsiye ediyorum.
Pandemiyi bir kenara tutacak olursak günümüz ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Günümüz ilişkilerinde aslında e, şimdi teknolojiyle birlikte, şimdi günümüz deyince aklımda hemen teknoloji canlanıyor ama sosyal medyanın gerçekten çok büyük etkisi var. Yani şimdi olumlu da var, olumsuz da var. Olumlu nasıl var? Aslında biliyorsunuz ki özellikle de pandemi sürecinde herkes artık sosyal medyadan yaşamaya başladı.
Birbirlerini tanıma fırsatı açısından tabii bazen bu olumsuz da olabiliyor kişisine göre ama birbirlerini tanıma açısından, oradan konuşabilme açısından tabii sosyal medya çok etkilese de olumlu anlamda, olumsuz anlamda da çok etkiliyor. Seanslarda hep duyduğumuz şeyler işte Instagram'dan bunları erkekleri eklemiş, kızları eklemiş ya da işte şununla konuşmuş, bununla konuşmuş. Aslında genç tayfaya baktığımızda, yani daha çok benim tayfama <laughs> baktığımızda E, sosyal medyadan dolayı çok büyük kavgalar çıkıyor. Yani e, geçmişte sanırım yani teknolojinin de bu kadar gelişmemiş olmasıyla birlikte bu durum yoktu. Bu şekilde.
İyi bir aile, iyi bir eş, iyi bir evlilik gibi kavramları göz önüne aldığımızda nelere dikkat etmeliyiz?
Aslında bunun için çok güzel bir özetim var. Sen ve ben kavramlarını koruyarak biz olmayı başarabilmek, bireylerin sen ve bene duyduğu sevgi ve saygı ve bize duyduğu sadakat. Tüm bunları yaparken de yıkıcı değil, yapıcı olmak şeklinde aslında özetleyebiliriz iyi bir çifti ve iyi bir aileyi.
İlişkilerde sorunu ertelemek, görmezden gelmek veya ötelemek çözüm müdür yoksa daha çok kaosa mı yol açar?
Aslında ertelemek doğru kullanıldığı zaman bize kaos değil barışma ortamı yaratıyor. Ne demek bu? Şimdi çiftler sinirli oldukları zaman tabii ki de birbirlerine yıkıcı sözler söyleme eğiliminde oluyorlar. Kısa süreliğine bu konuyu ertelemek, sakinleştikten sonra düzgün bir şekilde konuşmak bize bir barışma ortamı yaratabilir. Fakat bunu çok fazla sonraya ertelemek veya üzerini kapatmaya çalışmak tabii ki de ileriki süreçte bize bir patlama, yani bir kaos ortamı oluşturacaktır. Şimdi biz her zaman çift terapisi diyoruz ama aslında çift terapisinin içinde bireysel terapi de vardır. Çünkü genel olarak çiftlerin e, ilişkide yaşadıkları problemler bireysel olarak geçmişlerinden, yani yaşadığı travmalardan veya bazı problemlerden getirdikleri bazı e, davranışlar veya problemlerdir. Bu yüzden gerektiği zaman aslında bireyleri teker teker de alabiliyoruz ve e, aslında bireyin önce içindeki problemi çözüp daha sonra o çift terapisini gerçekleştiriyoruz. Hem temelimizi sağlam almış oluyoruz hem de daha mutlu, problemsiz, güzel bir ilişki aslında yapılandırmaya çalışıyoruz diyelim.
Ve son olarak e, içinde bulunduğumuz haftanın da verdiği romantiklikle çiftlere tavsiyeleriniz nelerdir? Özellikle gençlere ne gibi önerileriniz vardır?
Gençlere tavsiyem ne olurdu? Yani benim yaşımdakilere aslında. Ee, bunu hem psikolog olarak söylüyorum hem de aslında onların arasından biri olarak söylüyorum ki Çok fazla taktiksel ilerleme söz konusu. Yani e, kendimiz olduğumuz şekilde değil, karşımdaki insan beni nasıl sever veya ben karşımdaki insanı kendime nasıl çekebilirim gibi düşüncelerle bir ilerleme söz konusu. Şimdi asıl benliğimizle ilerlemediğimiz için daha sonrasında asıl benliğimiz ortaya çıktığında problemler yaşanabiliyor. O hani sen değiştin kavramı aslında. Bunu karşımızdakine söyleten de biz oluyoruz. Çünkü biz kendimizi başından biz olarak tanıtmıyoruz. Ben aslında hem yaşıtlarımda hem de genel olarak gelen çiftlerde gördüğüm problemlerden biri bu. O yüzden özellikle bu konuya değinerek bu öneriyi vermek istedim. Kendiniz olun ki ne olursa olsun etrafınızdaki insanlar, ister sevgiliniz olsun ister arkadaşınız olsun, sizi siz olarak seven insanlar olsun. Bu kadar.